Hiçbir çiçek torun kadar güzel kokamaz. Tıbbın henüz çözemediği en kuvvetli ağrı kesici torun sevgisidir. Evlat köklü bir ağaçtır. Torun ise bu ağaçta açan bir çiçektir. Koklamaya doyamazsınız. Hayatta iki dönem çocuk olursun. Bir çocukken, bir de torunun ile oyun oynarken. Ne demiş atalarımız? Evlat cevizdir, torun ise ceviz içidir. Seni çok seviyorum canım torunum. Seni çok seviyorum. Çok.